Ben bu tabloma Çiçekli Sokak ismini verdim. Alt zemin yine keçeyle yapıldı. Üzerinde görmüş olduğunuz bütün çiçekler benim elde tığladığım, daha sonra üzerine monteleyerek yapmış olduğum bir tablo. Bu tablomda e, İtalya'nın Capodimonte diye bir sanatları vardır. Porselenden yaparlar. O porselen sanatının keçeye uyarlanmasıdır. Bu benim Emeklerim Gözyaşlarım ismini verdiğim bir tablo. E, kadınların, e, kadınlar oyalara e, duygularını yansıtırlarmış önceden. E, dilek dilleriyle ifade edemedikleri için. O nedenle e, gözyaşları emekleri. Boğazındaki de kolyesi değil, gözyaşı boğazıma düğüm oldu diyor aslında. E, ben e, ünlü ressamların eserlerini de keçiye uyarladım. Diego Rivera'nın e, Gala Çiçekleri tablosudur. E, Pablo Picasso'nun tablosu. Salvador Dali'nin Birth of Divinity tablosu. Bunu bir fotoğraftan çalıştım. Bir Kızılderili kadındır. Vladimir Tatlin'in Marina tablosu ve Gustav Klimt'in Golden Woman tablosudur. Burada Pablo Picasso'nun e, tablolarının keçi uyarlanmasını görüyorsunuz. Bu orijinalidir. Ben siyah beyazını da çalıştım. Burada görmüş olduğunuz iki tane e, eser de e, Kütahya Çinisi'nin keçi uyarlanmasıdır. Biraz ben kendi yorumumu kattım. Bu kalyondur. Bu da hayat ağacıdır.